Ya defalarca sordum. Nerede bunun siyasi ayağı ya? Darbe gerçekleşseydi, bunlar başarılı olsaydı kim bakan olacaktı, kim başbakan, kim cumhurbaşkanı olacaktı ya? Vali olacak olanlar kimlerdi? Niye bunları açıklamıyorsunuz? Bank Asya'dan havale yapmış ya. Suçu bu, havale yapmış. Memuru işten atıyorsun. Tamam hadi. AKP'nin içinde kaç tane darbeyi haber alan veya darbenin içinde olan milletvekili var? Kaç tane? Niye açıklamıyorsunuz? Niye? İş garibana, fakir fukaraya gelince aslan kesiliyorsunuz. Darbenin sivil ayağı, siyasi ayağı nerede diye soruyoruz. Sormaya da devam edeceğiz. Kaç AKP milletvekili darbeden haberdardı? Darbecidir. Kaçı? Ya darbe araştırma komisyonunun içine Fethullahçı milletvekillerini koymuşlar ya. Israrla soruyoruz, sormaya da devam edeceğiz. İçinizdeki darbeci milletvekilleri kimdir? Sayısı kaçtır? Bak hesap ne söyleyeyim? Hesap şu. Erken seçime gidilecek. Başkanlık tartışmasını önce referanduma götürüp sağlama bağlayacak. Sonra AKP grubunun içerisindeki darbecilere vesaire operasyon çekmeye başlayacaklar. Şimdi 15 Temmuz darbe girişimi akşamı bu bize Allah'ın bir lütfudur cümlesinin neden söylendiği belki daha iyi anlaşılıyor. Bütün hayallerini, kirli hayallerini ve kirli emellerini gerçekleştirmenin fırsatını yakaladı.